Neyse, paramız biriktiğine göre yeni silahı alabiliriz. Ah, gerçekten güzeldi bunun da kanı. Bir saniye. Arkadaşlar, iki bacağım da yok arkadaşlar. Bacaklarımı geri verin. Selam. Aa, arkadaşımı öldürdüm yanlışlıkla. Lan senin yüzünden arkadaşımı öldürdüm yanlışlıkla. Çekil. Adam mı oldunuz lan? Herkese selam arkadaşlar. Bugün Vampire Fighters oynayacağız. Yani vampirlerin savaşı. Oyunu size şu an anlatmayacağım. Bence oynayarak birlikte öğrenelim. Ben de çok merak ediyorum çünkü sizle birlikte ilk defa oynayacağım. Hadi bakalım bizi neler bekliyor acaba? Arkadaşlar kılıç sesleri buraya kadar geliyor. Daha doğrusu bizim elimizde bıçak var ama sanırım kılıç falan da alabiliyoruz böyle. Evet, burada bir sürü kılıçlar, işte baltalar, bıçaklar, hatta beyzbol sopası bile var. Bunların hasarları da kendi aralarında değişiyor. Şu an bizim elimizde bıçak var. Normal bildiğimiz bıçak var. Ee, her gün bir tane çark çevirim hakkımız var. Şimdi sizle birlikte kullanacağım onu. Bakalım bize ne çıkacak. İnşallah güzel bir şey çıkar da balta falan çıkar, süper olur. Çeviriyorum, bakalım ne çıkacak. Bakalım bakalım bakalım. Hadi güzel bir şey çık ya. Ne çıktı? X P Boost çıktı arkadaşlar. Oyunun içinde bu şekilde daha hızlı level alabileceğiz. Hazırsanız hemen başlayalım. Oynaya bastım. Oo, yarasa olarak doğduk arkadaşlar. Bir saniye. Bizim şimdi normal vampire dönüşmemiz lazım. Evet, dönüştük. Oo, burada bir şeyler oluyor. Bizim de mevzuya dalmamız lazım. Shift'e basarak hızlı koşabiliyoruz. Burada canını doldurmaya çalışıyor. Sen nerede canını dolduruyorsun? He? Oo. Arkadaşlar ilk killimizi aldık galiba. Adamın kolu bacağı her şey koptu ama ya. Ben kanını emecektim bunun ya. Nerede? Arkadaşlar bizim kolumuz kopmuş. Pardon. Arkadaşlar kolumuz kopmuş, bacağımız kopmuş ya. Nasıl ayakta duruyoruz biz? Arkadaşlar şu kolu alsam geri takamıyor muyuz ya bunları? Kolsuz bacaksız ne yapacağım arkadaşlar ben? Neyse. O şu aşağıdakini öldürelim de belki onun kolunu bacağını kullanırız. Kaçma kaçma kaçma. Sakin dostum. Şimdi çat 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 çat. Evet, kanını içebiliyoruz arkadaşlar bunun. Ama hala kolumuz bacağımız yok. <laughs> Şu an level birim, level iki olmama sadece beş X P kaldı. Onların canı azalınca atlayacağım aşağı. Üçünü de birlikte öldüreceğim. Bak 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 bak. Eee, demek birbirinizi öldürürsünüz he. <laughs> Kanını içiyorum arkadaşlar. Vişne suyu gibi tadı vardı arkadaşlar. Şaka şaka. Kanman içmeyin siz. Tadı çok kötüydü. Şunlar fightlasın arkadaşlar. Bu oyunun taktiği bence bu. Düşük levelsanız, eğer silahınız da pek iyi değilse başkalarının kavgasını izleyip canı azalana vuruyorsunuz. Pat pat pat. Şu arkasından, arkasından vurayım şunu bir tane. O beni görmedi.
Bak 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 bak. Gel buraya lan. Gel buraya. Al kafanı. Al al. Bir saniye, bir saniye. Vurma vurma. Orama vurma. Ameliyatlı yerim orası benim. Vurma. Ee. <laughs> Öldürüverdi ya. Ha şimdi anladım. Arkadaşlar yere düşünce direkt ölmüyorsunuz. Belirli bir süre var. Eğer sizin kanınızı içmezlerse tekrar doğabiliyorsunuz. Yani kanınızı içmeden hemen doğmanız lazım. Tamam. Oh. Tamam bak bunun canı az. Şunun kanını içelim. Hop. Bunun da kanını içelim. Kendiliğinden mi öldü lan? Ne oldu? <laughs> Güneş çıktı arkadaşlar. Güneşte Güneşte ölüyoruz. Hemen canımı hızlı hızlı dolduracağım. Şu gölgeye gideceğim ya. Doğru ya, vampirler güneşte yaşayamaz. Buna vuralım. Oo arkadaşlar elinde balta var bunun ya. Baltayla bizi iki saniyede öldürdü. Neyse onu da öldürüyorlar. Öldür, intikamımı al dostum. Gel lan buraya. Eşşoğlu eşek. Biraz önce bir seni ben mi? Biraz önce beni sen öldürmüştün değil mi? Oo. Oo. Kolum bacağım yine koptu ya. Baksanıza şu hale arkadaşlar. <laughs> Ben bir şey öğrendim bu arada. E tuşuna bastığımızda protect açılıyor. Yani size vuramıyorlar. Kalkanınız açılıyor arkadaşlar. Kanım emmeden hemen kalkmam lazım. Kanım emme, kanım emme. Ee, evet kalktım. Şimdi sen beni nasıl öldürürsün lan? Al sana. Gel lan buraya. Kaçma. Gel buraya, gel gel gel. Gel gel, bir şey yapmayacağım. Gel lan birlikte şunu öldürelim, sonra birlikte fight atarız. Oh. Gel sonra birlikte fight. Birlikte fight. Yes. Birlikte fight. Evet ikisini de öldürdüm arkadaşlar. <laughs> Diğerini... Oo, çekil lan. Bir saniye. Oo geri geldi birisi. Şöyle aşağı atlayalım. Sonra tekrar yukarı çıkalım. <laughs> Gelmiyor ya. <laughs> Gelsene oğlum, niye gelmiyorsun lan? <laughs> Dans ediyor arkadaşlar. Kolum bacağım da yok. <laughs> Arkadaşlar tek kolum olması çok komik değil mi ya? Tek kolum tek bacağım olması. Kolumun teki de havada duruyor. Neyse ben gidiyorum kanki. Ee, sana iyi kan emmeler. Görüşmek üzere. Bay bay. Arkadaşlar level üç oldum ve bilin bakalım ben şimdi ne alacağım. iki yüz yetmiş üç paramız var. O dikenli şeyden alacağım. Ee, neydi onun adı? Bir saniye düşüneyim. Dikenli sopa. Dikenli beyzbol sopasını alamıyorum. İlk önce diğerini almam lazımmış. Yani sırayla almam lazımmış arkadaşlar. Yani mecburen hepsini satın alacağız. Evet aldım. Ne oluyor lan? Hayırdır oğlum size? Adam mı oldunuz lan? He? Adam mı oldunuz lan? Adam mı oldunuz lan? İkisini de öldürdüm. Double kill. Bunları öldürdüm. Öldürdüm. Ama canım az. Ben öldüm bu sefer. Ama sıkıntı yok. O arada üç dört kişi öldürdüm vallahi. Tekrar doğacağım galiba. Kanımı emmeyin. Kanımı emme. Al sana. Kanımı emersen kanını emerim. <laughs> Ne oluyor lan? Melek mi oldun sen başımıza? Çakma Casper gel buraya. Çakma Casper seni. Al işte böyle ölürsün. Hayalet seni. Ağız tadıyla bir kan içeceğiz ya. Onu da içtirmiyorlar ya. Heh, ikinizi de öldürdüm. Ne oldu? Oh Şimdi ne alacağız? Tabii ki dikenli telli sopa. Gelin lan buraya şimdi. Kim öldürdü lan beni? He? Sen mi öldürdün lan beni? He? O o. Kanını da emeyim şöyle. Arkadaşlar silahını alamıyoruz başkalarının. Keşke silahını da alabilsek. Ne yapıyorsun? He? He? Tek gördü tabii kızı orada. Hayır hayır hayır. Benim kanımı emme. Gündüz ya arkadaşlar. Şimdi gölgelerden gitmemiz lazım. Şöyle. Ah, sen kan emersin he? Beni niye çağırmıyorsun kan emerken? İnsan beni de çağırır ya. Sen kime geliyorsun lan? He? Yarım canlı. He? Kime geliyorsun? Senin de kanın emeceğim. Hmm. Arkadaşlar bunların da ne güzel kanı varmış ya gerçekten. Şimdi onların kafasına bir tane geçireceğim. Eh he ne yapıyorsun? He, ne yapıyorsun lan? Minecraft'tan mı kaçtın yemyeşil öyle ne öyle? Karşılık versene ya. Bana bir vur lan. Bana bir vur. Beni bir gaza getirin oğlum. Beni bir gaza getirin ya. Bana bir vurun ya.
Oğlum bana vursana bir tane. Bana bir tane şöyle vursana. Bana bir tane böyle vur ki. Bana bana böyle vur ki beni bir gaza getir.
Vampirler için güneş kremi falan icat edilmedi mi ya hala? Bakın güneşe çıkıyoruz, canımız azalıyor ya. yirmi ikinci pardon yirmi birinci yüzyıldayız ya. Aa, biraz önceki arkadaş. <laughs> Ne haber? Ya sevdim ben seni ya valla. Nereye kaçacaksın? Nereye? Aa, bacakların yok. <laughs> Lan bacakların yok. Nereye gidiyorsun lan? Oo, beni de öldürmeye çalışıyorlar arkadaşlar. Arkadaşlar canım yok, canım yok. Kaçmam lazım. <laughs> Kaçtım, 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 kaçtım. Hem arkadaşımı doğradın, hem kaçıyorsun, hem de beni doğradın. <laughs> Neyse hızlıca doğalım. Kanımı emme, kanımı emme. Kanımı emdi arkadaşlar. Kanımı yerde bırakmayacağım. <laughs> Selam. Aa, arkadaşımı öldürdüm yanlışlıkla. Lan senin yüzünden arkadaşımı öldürdüm yanlışlıkla. Çekil. Kanını, kanını içeyim de yabancıya gitmesin. O da beni öldürdü. Hem de kanımı içiyor. Arkadaşlar işte vampirlik böyle bir şey. Karnınız acıkınca ne yapacağınızı bilemiyorsunuz. Levyeyi deniyoruz arkadaşlar. Vallahi iki tane koydum öldü. Zaten canı azdı. Bu mahallede kan içilmeyecek demedim mi lan ben? Bu mahallede benden başka kimse kan içmeyecek demedim mi lan? He? E? <laughs> sekiz level olduk. sekiz level arkadaşlar. Oh yarasın vallahi karnım da acıkmıştı ha. Şunu da içelim. Oh. Sen ne yapıyorsun burada? Boş boş dikilmeyeceksin arkadaşım. Vampirsen vampirliğini bil. Oh. Nickini okuyamadığım arkadaş. Danışmaya bekleniyorsunuz. Kanınızı acilen içmem lazım. Dostum. Koca kafalı sakin ol. Sen beni öldürebileceğini zannediyorsun ama o ihtimal birazcık düşük.
Oh, senin de kanını içtim. Şöyle bir iki yüz iki yüz on paramız daha olursa yeni silahı açabileceğiz. Onun için ne oluyor oğlum burada? YouTube videosu mu çekiyorsunuz yoksa? beş kişi bir araya gelmişsiniz. Beni öldüremezsiniz. Ben kaçtım. Hadi bye. <laughs> Nani nani. Öldüremezsin ki. Bye. Hadi bak. <laughs> Arkadaşlar kankileri peşime düştü adamın. Kaçıyorum kaçıyorum. Yakalayamazlar beni. Aa, hayır hayır. Hmm, sakin. Benim de kankilerim var. <laughs> Diğerini de öldürdüm. Kankisini de öldürdüm. Aa, çok eğlenceliydi ya. Paramı merak ediyorum. O yüzden öldüm. Yoksa ölmezdim. bin yüz on dokuz. bin yüz on dokuz paramız olmuş arkadaşlar. Çok az kaldı. Kanki dur ya. Dur dur vallahi seninle uğraşamam. Bak nasıl koşuyor peşimden. Beni öldürecek. Yok öyle bir dünya. Yok öyle bir dünya. Kanks. Öyle bir dünya yok. Varmış. Öyle bir dünya varmış. Neyse. Paramız biriktiğine göre yeni silahı alabiliriz. Arkadaşlar elime baksanıza. Böyle kıvrımlı kıvrımlı yeni bıçağım var. Birisini çabuk öldürmek istiyorum bu silahla. Bakayım bundaki silah benimkinden daha mı iyi? Değildir inşallah. Kanki. <laughs> on bir level. Arkadaşlar yeni bıçağı ben çok sevdim. Çok seri, hızlı hızlı vuruyor. Ha, ko- bacağın koptu lan, gel lan buraya. Bacağın koptu lan. Gel lan, yerine dikeceğim bacağını lan. Ah, gerçekten güzeldi bunun da kanı. Bir saniye. Arkadaşlar iki bacağım da yok arkadaşlar. Bacaklarımı geri verin. Ama yürüyebiliyorum. Nasıl oluyor? <laughs> İyiymiş ya, sevdim bunu. Arkadaşlar kolum da gitti. Sadece tek bir elim var. Onunla da bıçak sallıyorum. Nasıl? <laughs> Hayır. Öldüm. Arkadaşlar ben felaket keyif aldım bu oyundan ya. Bakalım kaç paramız oldu? üç yüz paramız olmuş. iki bin beş yüz olması lazım. Bu oyunun devamını gelmesini istiyor musunuz? O böyle bütün bıçakları falan açalım mı? Ben çünkü bayıldım yani. Gerçekten bu oyunu çok sevdim. Bugünlük burada bitirelim. Eğer böyle vampir oyunlarının devamını gelmesini istiyorsanız abone olup, yorum yapıp, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Güle güle.